Bu noktada mor lahananızı ince ince doğrayıp derin bir kabın ya da cam kavanoz ki en sağlıklısı cam kavanoz içerisine koyup üzerine elma sirkesi ya da üzüm sirkesi fark etmez.
Tamam.
Yarı ölçüde, yarı ölçüde de limon suyu, ayrıyetten tuzunu atarak ortalama bir iki gün bekletin. O rengini salıp çok tatlı bir renge dönüşüyor. Bu restoranlarda, özellikle balık restoranlarında Allah'ım çok güzel bir tat veriyor bu salataya dediğimiz o mor lahananın kıvamını elde etmiş olursunuz. Benim naçizanem biraz böyle elle yoğurmanız ama kıyamam ellerim narindir derseniz de limonu sirkeli arttırıp böyle üst seviyeye geçerse, eğer lahanadan üst seviyede olursa sıvı dengesi, yoğurmanıza dahi gerek kalmaz. Bir gün fazla beklemeniz gerekir, o kadar.
Şefim bir daha anlatır mısın? Ben kağıt kalemi daha yeni elime aldım da.
Bir daha anlatayım. Mor lahananızı aldınız, bir haftada tüketemiyorsunuz.
Mor lahanayı aldık. Bir haftada tüketemiyoruz.
Senin tamamlanmamış ilkokul eğitimini burada oturup bir mor lahana tarifi vereceğim diye saatlerce sana tarifi anlatamam. Akşam internetten izlersin beni. Bak beni izlemek için bir sebep daha. O yüzden o zaman hemen ben mor lahana salatası yapacağım, hem de sotelenmiş.
Mor lahana salatası için gerekli malzemelerimiz: bir adet küçük boy mor lahana, bir çay bardağı zeytinyağı, on yemek kaşığı yoğurt, altı yemek kaşığı mayonez, dört diş sarımsak, bir avuç ceviz içi, yedi yaprak taze nane, bir tatlı kaşığı tuz.
Ben bir kesme tat çünkü uzattık.
Tamam.
Hızlıca pratik tarif dedik, şöyle böyle dedik.
Tamam.
Tarife başlamamız on beş dakika oldu. Bunun hep sebebi muzumur.
Okey.
Seninle hiçbir alakası yok.
Peki.
Üzülme.
Tamam.
O zaman kes, ana bak bunlar.
Aynen öyle, orada tahtalarımız.
Yeni yeni moda olmayan kesme tahtasına neyin yer kaplamıyor?
Yer kaplamıyor Tahsin, yani rahat, kullanımı rahat.
Bu bildiğin branda.
Her yere ya her yere giriyor.
<laughs>
Rahat.
Ama kesme tahtasının görevi saklanabilmesi değil. <laughs> Üzerinde bir şey doğranması.
Ama onda da çok rahat doğrayabiliyorum Tahsin.
Ben de geçen bir evde gördüm. İlk defa hatta yani. Hani ben bu evleri gezdikçe daha neler göreceğim acaba?
Gerçekten çok kullanışlı Tahsin. İnan bana çok kullanışlı.
Gerçekten mi? Çok kullanışlı. Ayakta durmuyor. Bak bak.
Oho.
Üstünde adı yazan bıçak.
Bende de var ondan.
Adını mı yazıyor?
Yok, adım yazmıyor da.
Şükürler olsun. <laughs> Ayırt edecek bir özellik olmalı. Mor lahanamızı nasıl doğrarız? Parmaklarımızı nasıl kesmeyiz? İkinci bir kriz.
Evet, e, hepimiz hepimizin yaşamış olduğu kesiklerim vardır ama şu an iyileşti.
Müzdarip misin?
Şükürler olsun.
Bunu ortadan ikiye böldünüz.
Evet.
Evinizdeki normal bir kesme tahtasının üzerinde yapın bunu.
Benimkini beğenmedi.
Ayrıyetten şu dış yaprağını bir tanesini alacağım bunun ben. Bir maruzatım.
Tamam.
Ben
E tabi biraz da içi geçtiği için.
yok, ondan değil. Dışı kararmış.
Maruzat değil o, mahsur.
Mahsur. Düzelt beni. Düzelt. Allah'tan ağzınız laf yapmıyor. Yoksa hemen sizi sunucu yapar bunlar.
Ya.
Tabii tabii. Hevesliler benim ayağımı kaydırmak için. Sonra ortasını hiç elimde olmadan bakın böyle güzelce şu kök kısmını alıyorum.
Tamam.
Burayı değerlendirmek için alıyorum kenara. Bakın bunlar gidici.
Tamam.
Sonra şu önümü açayım. Daha rahat görün diye.
Alayım mı onları?
Şunun içine koyarım bak. Dur sen hiç zahmet etme.
Tamam, peki.
Aa, lütfen. Sonra parmaklarınızı pençe haline getirip adeta <laughs> kaçan bir şeyi yakalıyormuşçasına tutup şöyle buradan başladığınız yer bu arada tahtaya tam zemin değmek zorunda.
Hı hı.
Buradan alıyorsunuz bıçağınızı böyle. Eğer şef bıçağınız varsa ucu yerden kalkmadan. Eğer yoksa da biraz risk alıp şöyle yukarıdan aşağı aşağı. Bakın. Bu kadar rahat kesmemin biraz sebebi benim kaslı kollarım olsa da evinizde de keskin bıçakla bunu halledebilirsiniz. Kaslı kollarım deyince bir sustu.
Susar tabii, çünkü kas göremiyor.
Gördüm gördüm. Kaslı kolları. Maşallah var. Minik dev adam.
Şey ama sıkmaktan kolu ağrımış değil mi? Şu cümleyi bir daha duyarsam tam şu anda çıkar giderim bu evden.
Ama seni sevdiğimden Tahsin ya.
Beni kimse tutamaz, mor lahanayı tutuşumdaki pençeyi bile arkamdan vursanız yine durmam bu evde, yine durmam.
Ama seni sevdiğimden öyle söylüyorum.
Hep bu da şey, bende de aynı bahane olmaya başladı. Sevdiğimden takılıyorum. Alakası yok. Laf söylemek istedim canım.
Hayır hayır, gerçekten yok yok.
<laughs> Ve söyledim.
Seni sevdiğimden yani.
Sevdiğinizden ne diyorsunuz Esra Hanım?
Minik dev adam.
Siz kaç yaşındaydınız?
Kaç gösteriyorum Tahsin?
elli beş.
Teşekkür ederim. Çok mersi. Ama otuz sekiz yaşındayım.
Maşallah kırka merdiven dayamışsınız.
Evet artık.
Hatta iki basamağa çıkılmış bile olabilir.
Evet.
Ama üzülmeyin. Size de beni
Yo yo yo, hiç üzülmüyorum. Ee, yaşımdan teşekkür ederim.
hiç göstermiyorum.
Yaşımdan da e, yaşadıklarımdan da gayet memnunum.
Yazın bunu. Bu güzel laf. Bu sosyal medyada paylaşılacak laf. Çekildiniz bugün postu, yazdınız altına. Yaşadım. Neyinden de?
Yaşımdan da yaşadıklarımdan da memnunum. Mutluyum.
Aklım hala yapamadıklarım gibi.
Yaşayamadıklarımdan.
Daha düzgün bir Türkçeyle tabii bunu söyleyebiliyormuşum. Ben bu kadar özlü sözün ardından mor lahanaları <laughs> doğradım.
Eline dikkat et.
Yok bir şey olmaz o. Bir tava rica edeyim senden ben.
Tabii vereyim.
Bir de böyle bir karıştırma kabı, o arada siz de bir şeyler yapın istiyorum.
Tabii.
Bir şey oldu söyle Zumur, bir şey soracaktım.
Ne kadar şanslısın ki bizim gibi tecrübeli bir ekiple çalışıyorsun.
<laughs> Yaşlılığında yeni adı tecrübe. Hoş bulduk, hoş bulduk. Canınız sağ olsun. Üzülmeyin, kıyamam size ben. Üzülmeyin. Üzülmeyin ama Z kuşağı gümbür gümbür geliyor. Bir Z kuşağı geliyor.
Evet, bende de var bir tane Z kuşağı.
Hı?
Bende de var bir tane Z kuşağı.
Kaç yaşında kızınız bu arada?
Geliyor. Kızım on bir yaşında, altıncı sınıfa gidiyor.
Kızınızdan konuşabiliriz çünkü beni çok sevdiğini söylemiştiniz. Biraz ondan da bahsedebiliriz.
Kesinlikle. E, programda seni gördüğünde anne koş koş dedi. Ne oldu kızım dedim. Anne dedi Tahsin. Hani nerede dedi falan. Ondan sonra bir baktım Tahsin.
Programa başlıyormuş. Dedim hangi program? Dediler Şef Kapımda programı.
Öyle hangi program demeyin. Biz öyle sıradan, sürekli formatı yapılan programlara benzemeyiz. Biz taze bir kan, yeni bir nesil, şahane bir sunucuyla birlikte Show T V ekranlarında hafta içi her gün ne yapıyoruz?
Yok gerçekten. Kesinlikle katılıyorum.
Yemek programı yapıyoruz.
Kesinlikle.
Oraya da kendimi sıkıştırdım, helal olsun.
Bence de kendini sıkıştırmalısın. Ee, hiçbir yarışma programı vesaire e, tarzım da değil zaten. Ben sadece senin elinden kızımla beraber yemek yemek istiyorum. Hepsi bu kadar.
Ya pamuk gibi oluyor. Böyle olunca da hiçbir şey diyemiyorum. Şu inanın adi tahta bile benim gözüme bir hoş gelmeye başladı.
Her gün gelelim mi?
Her gün gelelim mi?
Gel, her gün gel. Keşke.
Canına beni göreceğinden değil, akşama yemek yapmayacağım.
Tabii canım, yemek derdim olmayacak. Her gün ne pişireceğim diye artık kafayı yiyorum Tahsin ya.
Öyle hiçbir derdiniz olmasın ama gerçekten. Sarımsak kokusundan müzdarip olan ev hanımlarına sesleniyorum. Müzdaribi doğru kullandım inşallah.
Muzdarip.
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 Sarımsak kokusundan muzdarip olan ev hanımlarına sesleniyorum. Aman ben bu salataları sarımsak koyuyorum, biraz yoğun mu oluyor Tahsin acaba? Günlerde altın günlerinde yiyen var, yemeyen var, gastriti olan var vesaire vesaire gibi durumlarsa eğer ki bu sizin için pişen bir salata olduğu için benim önerimdir bu. Sarımsakları bunları sotelerken tavada hı hı. öncesinden pişirirseniz pişmiş sarımsak midede gaz yapmaz.
Yapmam.
Püf noktası.
Okey. Bunu aklımda tutacağım.
Teşekkür ederim. İnanın o yüzden söyledim. <laughs> Hani bir gün unutursanız üzülürüm. Tavamı ocağa koydum. Aa şahane. Altını yakıyorum. O zaman sarımsaklarımızı da şöyle bunları böyle kenara çekeyim Sumurcuğum.
Tahsin kap verebilirim istersen.
Sarımsakların başını ezdim. Şu, şu kadar. Ha?
Kap verebilirim istersen.
Ya direkt ortalığı fazla bulaşık çıkartmamak adına burada bıraktım ki
Senin canın sağ olsun ya. Ne olacak? İki dakikada atarız makineye, yıkanır.
Zumur var ya şu an böyle tir tir titriyor sinirden.
Sinirim bozuluyor.
Ya Tahsin'le uğraşmayın o kadar. Emeği var.
Sen ne burcusun?
Ben boğa burcuyum.
Ben boğa burcuyla hiç iyi anlaşamam bu arada.
Ben de boğa burcu olduğum için olabilir mi?
Bir şey söyleyeceğim, gerçekten çok enteresan. Hayatımda senin gibi bir ikizler görmedim. Nasıl bir ikizlersin sen? İnanmıyorum ya. Yani senin ayda, yükselende, e, nedir o?
He, burçlarda.
Alçalanda bir, bir şey var yani, emin oldum.
Yükselenim Başak, Ay burcumda Aslan.
Başak'ın mükemmeliyetçiliğini e, sende fazlasıyla görüyorum minik adam. Bakma bana öyle.
Tadım kaçıyor.
Ama deme öyle.
Ki benim tadımın kaçması demek elimin lezzetinin kaçması demek. Akşam oturduğunda lezzetli yemek istiyorsan lütfen bu cümleyi kurarken iki üç kez dikkat et.
Yok yok. <laughs> Zumur tehdit ediyor beni.
Şahtı şahbaz oldu. <laughs> Bunların da kafası oldu. Oh, beraber uyuştunuz. Şöyle zeytinyağımın yarısını tavaya döküyorum.
Tamam. Göz kararı.
E var mı bir itiraz?
Göz kararı.
Yarısını.
Tamam peki.
Şöyle sarımsağımı alıyorum.
Tamam.
Güzelce sotelemek için. Ardından da mor lahanamı bu güzel tavanın içine koyup yapabileceğim bunu.
Daha şöyle. İşte bunun sorunu ne biliyor musun mesela? Ben bunu buradan tutup kaldıram kaldırabildim. <laughs> bu, bu, bunun sorunu yokmuş.
Aşk olsun.
Şöyle bütün lahanamı içine koyuyorum.
Tahsin'cim bu evde her gün yemek yapılıyor yani. Şimdi kullanımsız bir şey olsa niye evimde kullanayım?
Doğru.
Lütfen. Ben yer kaplamasın diye tahta...
Her gün yemek yaptığınız o kadar belliydi ki. Hazır pizzalar, patates kızartmaları.
Ama şimdi şöyle bir durum var. Ee, biz akşamları, yok biz akşamları her akşam muhakkak biz sulu yemeğimiz vardır yeriz.
Ben de çok severim.
Ama e, ben işte olduğum zamanlarda kızım da okuldan geldikten sonra e, ben gelene kadar aperatif olsun diye e, tabii çocuğa da bir şeyler e, buzlukta bir şeyler saklamak zorundayız.
Hmm. Ama şey diyeceğim mesela, işi bıraktım dediniz. Sebebi var mı? Belli bir sebebi var mı? Yoksa?
İşi bırakmamın sebebi şöyle, e, yani nasıl söyleyeyim ki anlaşamadık diyelim daha doğrusu anlaşamadık.
He, okey öyle.
İşle alakalı e, üst yönetimle anlaşamadık. O yüzden
Canınız sağ olsun. Size iş mi yok ya? Bu arada eğer kamera arkasından konuşmak, bana laf atmak ya da benimle iyi geçinmek istiyorsanız ben patronlarımla konuşurmuşum bunun yerine.
öyle, öyle tabii ki. Ya deme öyle.
Çünkü benim gerçekten...
Ama bir şey söyleyeceğim. Zumur da çok tatlı. Niye öyle diyorsun?
Allah'ım, hayata şu kadar Pollyanna hiç bakamadım. Böyle çok iyisiniz. <laughs> O zaman mayonezimi koydum.
Tamam.
Yoğurdumu koydum.
Tamam.
Ardından nanelerimi şöyle ince ince vuruyorum.
Karıştırma vereyim istersen, karıştırma geçi.
Yok şeyle çatalla hallederim. Hiç bulaşık çıkmasın. Benim niye bugünkü iyi niyetim? Çünkü beni övüyorsunuz diye. Şimdi de şu sonuna küçük adam mıdır? Dev adam mıdır artık?
Bence onu sevgi sözcüğü olarak alman lazım Tahsin. Evet, minik adam. Şu anda neler yapıyorsun?
Minik minik yoğurdumu çırpıyorum.
<laughs>
Şöyle mayonezimle bir güzel bir hale gelsin şekilde.
Tamam.
Gördünüz mü?
Tamam. Kıvamı da yine...
Bu arada bunu ilk zaman biraz... Kız bir dur. Bu da konuşmaz konuşmaz ben konuşayım konuşayım. Şimdi bunu böyle karıştırıyorum ki tavaya da bu arada koydum. Hiç ellemiyorum ona çünkü o kısık ateşte küçülsün. Şu an karıştırsam sağa sola dökülür. Tavanız küçükse eğer bunu da kullanabilirsiniz. Sebzeler böyle bir iki dakika karıştırmadan bekletin, küçülürler zaten böyle.
Peki. Peki.
Boyunu alırlar. E şimdi ne diyordun? Ne söyle.
Ne diyeceğimi unuttum Tahsin valla. Susturdun beni.
Özür dilerim.
Minik adam diyordunuz.
Minik adam. Tahsin bizim minik adamımız. Tahsin bizim evimizin.
Bugünün anlam ve önemi de bu oldu. <laughs> Herkese duyuruluyorum. Bana böyle ola ki bu programı izledikten sonra sosyal medyadan nasılsın minik adam? Minik adam bugün de bayağı tatlıydın.
Bence.
Minik adamla başlayan öznesi yüklemi ne olursa olsun kullanılmış hiçbir cümleyi görmemezlikten geleceğim.
Ya.
Kullanmayın. Hoşuma gitmedi. Bakın rengim de kızarıyor zaten bu konuşurken.
Evet, niye öyle oldun sen Tahsin ya? Bir kızardın.
Kızarırım. Ben böyle bazı şeyleri çok açık konuşamıyor ya da bununla rahatsızlığımı dile getiremiyorsam ne olmuş değil mi?
Ya bence rahat ol ya. Biz bizeyiz. Ne olacak Allah aşkına ya?
Bir minik adam bir sen ben.
Minik adam.
Koca...
İyi de kötü bir şey söylemiyor ki Esra Hanım. Minik dev adam diyor.
Minik dev adam dedim ben zaten.
E ama işte cümledeki devrikliğe bak. Yani bu yanlış bir şey.
Nesi yanlış Tahsin? Minik değil misin?
Ama dev adam olmuyorum o zaman.
Kalp olarak yüce gönüllüsün ya.
He, kalbi büyük boyu küçük diyorsun.
Artık nasıl anlarsan.
O küçücük kalbine neler sığmış mı demek istiyorsunuz Esra Hanım?
Neler sığdırdın?
Kalbime mi?
Evet. Ben otuz sekiz yaşıma çok şey sığdırdım mesela.
Aha.
Sen neler sığdırdın?
otuz sekiz sene çünkü çok sığdırılabilecek bir sene. Burada şimdi yaş konusuna girmek istemem ama ben mi?
Sen, sen kaç yaşındasın? Ben hiç sormadım sana.
Kaç gösteriyorum?
otuz varsındır.
İkinci bir şok geliyor diye bağırıyormuşum.
Gerçek, bir dakika. Ciddi misin yoksa? Daha mı küçüksün?
Neyden ciddiyim? <laughs> Daha mı küçüksüne şaşıramazsın bu kadar. Ne? Kaç? otuz diyor ya.
Evet.
Kaç doğumluyum biliyor musun? doksan yedi.
Annem. Benim senin yaşında kız kardeşim var. doksan altı doğumlu.
Benim yaşımda değil. doksan altı benden bir yaş büyük.
Yani tamam. Bir yaş evet büyük oluyor. Ee, kardeşim yaşındasın o zaman ben <laughs> kardeşim.
Ama minik de bana.
Ama minik de adamsın aynen öyle.
Ama yaşı büyük mü gösteriyorum gerçekten?
Şaka yaptım ayol.
Ha iyi.
Hı.
Tamam. Böyle çok ciddiye alıyor bunlar, böyle şakaları yapma.
Yok yok.
Yapma şaka insanlar.
Şaka şaka vallahi şaka.
Ben yaş konusunda çok takılıyorum.
Yok yok kuzum yok. Senin mümkün mü ya sen otuz yaşında gösterebilir misin? Ben takılıyorum sana.
Şimdi hızlıca burayı da toparlamış olayım.
Tamam.
Şöyle güzelce zeytinyağımın kalanını, yoğurdumu, mayonezimi, cevizimi ve nanemi, ayrıyetten bir de tuzumu bunun içerisine ekledim. Sonra güzelce şöyle karıştırıyorum.
Tahsin bana da hiçbir şey yaptırmıyorsun. Acık ben de el atayım bari.
Emin ol ceketi çıkartmasaydın şu an yapıyor olurdun.
<laughs> Ben de yapmış olayım.
Ama ceketi çıkarttığın için
Niye ceketi? Ben sana yardım etmek için ama ceketi çıkardım. Tahsin azıcık karıştırayım sana.
teşekkür ederim. Bunu karıştıracak böyle bir şey lazım.
Bir yap Tahsin.
Hazır şeyin karışıkla karıştırmak bana yardım etmek değil.
Bana bir müsaade edersen şöyle geçmek istiyorum.
He o tahta kaşık. Gel gel ben alırım oradan. Buldum.
Şuradan şuradan bak.
He şu.
Şu.
Teşekkür ederim. Bugün de pastacılık spatulasıyla çok şükürler olsun sotemizi karıştırdık.
Ama çok rahat biliyor musun Tahsin?
Evet. Ben bunun çok öldürülmesinden yana değilim.
İnanılmaz rahat. Sebzelerin biraz diri kalması gerekiyor.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
O yüzden şöyle bir tur çeviriyorum.
Hı hı.
İki saniye daha ocakta olunca ki sarımsağın pişmiş kokusu bence bütün evi sardığını da düşünüyorum.
Geldi vallahi. Geldi vallahi. Mis gibi koktu.
Bunu hiç böyle pişirerek denediniz mi?
Hayır, ilk defa sende gördüm.
Aa, ne kadar mutfağa hakim bir hanımefendi.
Niye gömüyorsun beni? Yani çalışan kadınız dedik.
E sen bana otuz dedin.
Ha.
Bana otuz dedin. O, o, onu demeyecektin.
Anladım. Ee, ama şöyle söyleyeyim Tahsin, şu an iki aydır beri çalışmıyorum. Ee, bunun öncesinde iki ay öncesine kadar, e, bu yaşıma kadar okulla beraber, okul dönemimle beraber full time çalıştım.
Hmm.
Ee, çok fazla benim e, bir ev hanımlığı hayatım çok fazla olmadı.
Süper.
Ee, o yüzden elimden geldiğince bir şeyler öğrenmeye çalıştım, yapmaya çalıştım. Bilmiyorum yani e, olduğu kadar olmadığı kadar misali.
Olmuş. Gayet güzel olmuş. Ben de o arada iki şov yaptım ama hiç bunu takdir etmediniz.
Gördüm gördüm. Onun da senden ekstra e, öğrenmek istiyorum. Onu nasıl çevirdiğini.
O özel derse giriyor.
Çok yapmak istediğim için.
Özel derse giriyor.
Ya.
Onu kapattıktan sonra kamera konuşuruz.
Ay.
O saatlik ücretle onu yapıyor.
Tamam, tamam.
Tamam.
Arada bir kıyak olur herhalde diye düşünüyorum.
Bu da gayet kend-, tabii tabii indirim yaparız biz.
Tamam peki.
İndirim. Dediğim iki katı fiyat vereceğim. <laughs> Şimdi şöyle o zaman.
Aa,
Evet. Şu kaşığımı şimdilik şöyle kenara koyayım. Hafif kendinden geçmiş tabii ki.
sıcak sıcak mı bunu döküyoruz? Tamam.
Böyleyken bunu böyle atıyoruz içine.
Tamam. Tamam.
Dediğim gibi bakın beş dakika çevirmeniz yeterli. beş dakika bile fazla süre olabilir.
Bir rengi dönmesi gerekiyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle, bir rengini böyle sağalsın.
Tamam.
Ardından sarımsakların kokusu da birbirine geçtiği zaman bunu böyle tabanızdan alıp güzelce yoğurdun içine atabilirsiniz.
Hı.
Burada şöyle bir şey var. Bunu hızlıca karıştırın. Yoğurda zarar vermesin.
Ben e, hani neden sordum bunu? E, yoğurt hani böyle sıcakla temasında kesiyor ya. O yüzden sordum.
Ya bu çok aman aman böyle şimdi sıvı bir şey olsa birebir temas ettiği için daha şey olur ama bu çok da ya derseniz ki illa da yapmayayım, tabii ki de ılıttırabilirsiniz.
Tamam.
Ama çok da şart mı? Asla değil. Bu zaten soğutulup tüketilecek ya.
Gerek yok. Vakitten kazandık. Hı hı.
Biz de diğer yemekleri yapana kadar bu soğumuş olur.
Ay, bir öğünüm daha böyle. Oh süper.
Bu bu arada kaşık kaşık yiyebileceğiniz yeni nesil böyle coleslaw deyip süpermarketlerde ya da işte atıyorum yeni fast food zincirlerinde böyle satılan gayet de tüketilebilen bir salataya bence çok muadil bir lezzet.
Kesinlikle ben doyarım.
Tatlıyı, ekşiyi, tuzluyu, sarımsağı vesaire aromalarıyla gayet lezzetli olur. Hı hı. Ha tüketmek isterseniz mısırda mesela kalmış dolabınızda, dilerseniz üzerine atabilirsiniz. Yeşilliklerinizi değerlendirebilirsiniz. Hı hı. Şahane bir başlangıç oldu. Bugün de ne yapmış olduk? Mor salatamızın, hatta mor lahana salatamızın sonuna geldik. Şimdi bir ana yemek yapacağız ki sürpriz olsun sana, çünkü o bebek patatesleri eminim ki hiç öyle yemedin, tüketmedin ya da bir yerden de satın almadın çünkü yapan yok.
Ne yapacağız? Doğru.
Evet, yapılıyor ama satılmıyor.
Ama ben de merakla bekliyorum.
O yüzden evimizde yapmanın bütün, bütün ama bütün püf noktalarıyla birlikte buraları toplayıp ellerimizi yıkayıp ana yemeğe geçiyoruz. Şöyle bir de şunu göstereyim. Bakın şahane bir.
Bakalım. Yani çok güzel görünüyor.
Bunu da sunum masasında zaten güzelce sunmuş bir şekilde koyarız.
Peki.
Tamam mıdır? Tamam.